Evet, sırada son canlı alemimiz var. Hayvanlar alemi. Canlıların içerisindeki en gelişmiş alem olarak kabul ediyoruz hayvanlar alemini. Peki hayvanlar aleminin genel özelliklerine şöyle bir göz atalım yine. Artık şunu biliyoruz. Hayvanlar alemindeki hücre yapısı ne olmak zorunda? Ökaryot olmak zorunda. Çünkü protistalardan itibaren ökaryot olacak demiştik. Yine hayvanlar alemine baktığımda canlılar çok hücreli özelliğe sahipler. Burada tek hücreli canlılar karşımıza çıkmıyorlar. Hayvanlar aleminin beslenme şekline baktığımda beslenme şekli heterotroftur. Yani bu gruptaki canlılar tüketici olarak beslenecekler. Ve bu gruptakilerin birçoğu besinlerini katı parçacıklar halinde alıyor. Katı parçacıklar halinde alanlarına holozoik beslenme diyoruz. İşte otçul beslenme, etçil ya da hem otçul hem etçil beslenme bu gruba dahildir. Yine hayvanlar aleminde parazit olarak beslenen canlılar da karşımıza çıkabiliyorlar. Yani gelişmiş bir sindirim sistemine sahip olmayıp başka bir canlıdan besin ihtiyacını karşılayan türler karşımıza çıkabiliyor. Hareket şekillerine baktığımızda hayvanlar aleminde çoğu canlı bir noktadan başka bir noktaya yer değiştirebiliyor. Yani çoğu aktif hareket edebiliyor. Ama tamamı aktif hareket ediyor demedim dikkat ettiyseniz. Demek ki aktif hareket etmeyen canlı grupları da karşımıza çıkacak. Onu da canlıları konuşurken vereceğiz. Hayvanlar aleminde yine eşeyli üreme ve eşeysiz üreme karşımıza çıkabiliyor. Yine canlı gruplarında bunları tekrar açacağız. Kim eşeyli, kim eşeysiz üreyebiliyormuş. Büyük bir kısmına baktığımızda özelleşmiş dokular ve özelleşmiş organlar ve haliyle bunların birleşmesiyle oluşan sistemler karşımıza çıkacak ama özelleşmiş doku ve organ taşımayan, sistem taşımayan canlılar da bu grupta yine karşımıza çıkacak. Hayvanlar alemi glikozun fazlasını aynı mantarlarda olduğu gibi glikojen olarak depo edecek. O zaman glikojen depo eden canlılarımız bakteriler, arkeler, mantarlar ve hayvanlar alemi olarak karşımıza çıktı. Epey kalabalık bir grup. Peki hayvanları biz gruplandırırken iki grupta sınıflandırmışız. Bu da omurga taşıyıp taşımamalarına göre yapılan bir sınıflandırmadır. O yüzden hayvanlar omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar şeklinde iki gruba ayrılacak. O zaman şimdi sırasıyla da bu canlıları birazcık inceleyelim. Omurgasız olanların özellikleri neler? Omurgalı olanların özellikleri neler?
Şimdi omurgasız hayvanlara baktığımda bizlerde sırt kısmımızda omurga dediğimiz işte küçük omur kemiklerinden oluşan, içinden de bizim omurilik dediğimiz sinir şeridimizin geçtiği bir yapımız var. Ama hayvanlar aleminde büyük bir grup canlıya baktığımda böyle bir yapı bunlarda gözlemlemiyorum. Dolayısıyla omurgasız hayvanların sırt kısmında omurga görmeyeceğiz. Bizim İskelet sistemimize baktığımızda kemik ve kıkırdaktan oluşan bir iskelet sistemi var. Ama omurgasız hayvanların hiçbirinde bu yapıyı göremiyoruz. Dolayısıyla böyle bir iskelet sistemi de bunlarda karşımıza çıkmayacak. İskelet sistemleri yoktur demek anlamına gelmiyor ama bu kemik veya kıkırdak yapılı iskelet sistemleri yok. Hangi iskeleti bulundurduklarını da yine gruplarda konuşacağız. Bizim sinir şeridimiz omurgamızın içerisinde sırttan geçiyor ama bunların sinir şeritleri karın bölgelerinden geçecekler. Şimdi bizim kanımıza baktığımızda bizim kanımız hep damarların içerisinde dolaşıyor. 3 tane damarımız var. Atar damar, toplar damar ve kılcal damar. Bizim kanımız bu damarların dışına çıkmıyor. Ama omurgasız hayvanlara baktığımızda bunlar da evet atar damarlar mevcut. Toplar damarlar da mevcut ama bunların ortasını bağlayan kılcal damara sahip değiller. O yüzden bunların kanı atar damardan geldikten sonra bir boşluğa, vücudun boşluğuna dökülüyor. Daha sonra vücut boşluğundan toplanıp toplar damarlarla yoluna tekrar devam ediyor. Dolayısıyla biz bunların dolaşım sistemlerine açık kan dolaşımı diyoruz. Ama bizlerde kan hep damarlar içerisinde hareket ettiği için kapalı kan dolaşımı var. Omurgasızlarda bu kuralın dışına çıkan canlılar da vardır. İstisna olarak birkaç canlıda da kapalı kan dolaşımı karşıma çıkacaktır. Demiştim omurgasızlarda da iskelet var. Bazılarında iç, bazılarında dış iskelet olmak üzere iskelet yapılarını göreceğiz. Şimdi bunların gruplarına bakalım. Omurgasız hayvanlar kendi içerisinde 6 tane grupta incelenecekler. Onu da şuraya sıralayayım. Birinci omurgasız canlı grubumuz süngerler. İkincisi sölenterler. Üçüncüsü solucanlar. Dördüncüsü yumuşakçalar. Beşincisi eklem bacaklılar. Kısa kısa hepsini konuşacağız zaten. Altıncısı da derisi dikenliler. Şimdi o zaman sırayla bunları bir incelemeye başlayalım. İlk grubumuz süngerler. Şimdi hep ilk anlattıklarımız daha basit, daha ilkel canlılar oluyor. Dolayısıyla hayvanlar aleminin en basit canlısı süngerler olacaklar. Şurada bir sünger görüyoruz. Baktığımızda aslında pek canlıya benzermiş gibi bir görüntüsü yok. Bunlar bulundukları yere tutunarak yaşıyorlar ve bunların çoğu denizde yaşıyor. Sucul canlılardır baktığımızda.
Sucul canlılar oldukları için ona özgü özellikler kazanmışlardır tabii ki. Aktif hareket etme şansları yok. Bir yere sabit olarak tutunup hayatlarını devam ettiriyorlar. Ve bunlar en basit canlılar oldukları için gelişmiş sistemlerden bahsetme şansımız yok. Yani bizdeki gibi işte bir dolaşım sistemi, bir boşaltım sistemi, bir solunum sistemi görmüyoruz. Bunlar dokuları aracılığıyla işlerini hallediyorlar. Ve vücutlarında şöyle üzerlerinde görüyorsanız küçük küçük boşluklar var. Bu boşlukların adına da por adı veriyoruz. Çok sayıda por var vücutlarında. Bu porlar sayesinde suyla birlikte gelen besinleri alıyorlar. İşte su ihtiyaçlarını karşılıyorlar, besin ihtiyaçlarını karşılıyorlar ve atıklarını da bu porlar yardımıyla atıyorlar. Yani bu açıklık hem besin alımını hem boşaltım yapmalarına yardımcı olacaktır. Üremelerine baktığımızda çoğunlukla eşeysiz ürüyorlar ama eşeyli üreyen türler de karşımıza çıkabiliyor. Ve çoğunun hermafrodit olduğundan bahsediyoruz. Hermafrodit demek çift cinsiyetli demek. Yani üzerinde hem dişi üreme hücrelerini hem erkek üreme hücrelerini oluşturabiliyor. Dolayısıyla kendi kendini dölleyebilen canlılara biz hermafrodit canlı diyoruz. Canlılar aleminde birçok canlı grubunda da karşımıza çıkar hermafroditlik. Süngerlere örnek süngerler. Başka bir canlı grubu yok. İşte birçok sünger çeşidi var. Denizlerde, okyanuslarda yaşayan türler olarak karşımıza çıkıyor. Eski zamanlarda süngerler avcılığı yapılan canlılardı. İşte bunları avlayıp banyo süngeri elde ediliyordu. Ticari amaçlı kullanılıyordu ama artık günümüzde süngerlerin avlanması pek fazla karşımıza çıkmıyor. Gelelim ikinci omurgasız grubumuza. İkinci omurgasızımız da sölenterler. Sölenterlere baktığımızda yine bunlar da sucul canlılardır. Tatlı ve tuzlu sularda yaşayan türleri karşımıza çıkıyor. Burada da pasif hareket, yani bir yere bağlı olarak yaşayan türler görürken ama bunun yanında aktif hareket eden, yer değiştiren canlılar da karşımıza çıkıyor. Sölenterler süngerlere göre birazcık daha gelişmiş canlılar sistem bakımından. İlk kez bu canlılarda sinir hücrelerinin oluştuğu, yani sinir sisteminin oluştuğu gözlenmiştir. Dolayısıyla ilk kez sinir sistemi görülen canlı grubu olarak önem arz ediyorlar. Üremelerine baktığımızda yine eşeysiz ve eşeyli üremenin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Hatta mantarlarda bahsettiğim gibi eşeysizin eşeyliği takip ettiği özel bir üreme şekli de karşımıza çıkabiliyor. Peki sölenterlere örneğimiz, burada bir tane görsel vermiştim. Bu deniz anası. Mercanlar var. Hatta mercanlar okyanuslarda resif oluşturuyorlar. Oldukça önemlidir. Deniz anası, mercanlar, hidra.
deniz şakayı, bunlar da sölenterlere örnek olacaklar. Eğer belgesel izliyorsanız belgesellerde mutlaka bu canlılara rastlamışsınızdır. Gelelim üçüncü grubumuza. Üçüncü grubumuzda solucanlar. Biraz daha gelişmiştir sölenterlere göre. Birçok sistem artık karşımıza çıkıyor bunlarda. Bir dolaşım sistemi, bir boşaltım, bir sindirim sistemi karşımıza çıkıyor. Vücutlarına baktığımızda vücutları çıplaktır ve nemli bir vücut yapısına sahiptir. Çünkü bunlar oksijen ihtiyaçlarını derileriyle karşılıyorlar. O yüzden bunların solunumuna deri solunumu adını vereceğiz. Deri solunumu yaptıkları için de vücutlarını nemli tutmaları gerekiyor. O yüzden nemli bölgeleri tercih ederler. Genelde toprağın iç kısımlarında, işte taşların, kayaların alt kısımlarında karşımıza çıkarlar. Yaşam alanları birçoğu karada yaşar ama sucul solucanlar da karşımıza çıkabiliyorlar. Bizler proteinleri parçaladığımızda azotlu boşaltım atıkları oluşturuyoruz. Bunlar amonyak, üre ve ürik asit. Solucanlara baktığımızda bunlar boşaltım atığı olarak amonyak atacaklar vücutlarından. Solucanların kendi besinini kendi elde eden türleri vardır ama bunun yanında kendi besinini elde edemeyen parazit türler de vardır. İşte tenya, kıl kurdu, bağırsak solucanı gibi türler bizim vücudumuzda ve diğer hayvanların vücudunda yaşayarak besin ihtiyaçlarını bu şekilde karşılarlar. Üremelerine baktığımızda da eşeyli üreyenler ve eşeysiz üreyen türler görebiliyoruz. Mesela buradan bir örnek verelim. Bu toprak solucanı. Toprak solucanına baktığımızda toprak solucanı da hermafrodit bir canlıdır. Yani çift cinsiyetlidir. Yalnız kendi kendilerini dölleyemiyor bunlar. Yumurta ve sperm aynı zamanda olgunlaşmadığı için. Toprak solucanının belki yine önceki yıllardan hatırlarsınız. Eğer enine bir bölünmesi gerçekleşirse, enine böldüğümüzde kendini yenileyebilme, tamamlayabilme özelliği vardı ki biz buna rejenerasyon diyoruz. Yani rejenerasyon ile üreyebilirler. <clears throat> Burada da bir yassı solucan türü olan planaria örneğimiz var. Bu halkalı solucan, bu yassı solucan grubuna giriyor. Bir de yuvarlak solucanlar var. Başka solucanlarla ilgili, bir de şu toprak solucanı ile ilgili şunu bilirsek güzel. Solucanların büyük bir kısmında açık kan dolaşımı vardır. <clears throat> Ama toprak solucanı bu kuralı bozar. Ve bu canlıda kapalı kan dolaşımı karşımıza çıkar. Solucanlarla ilgili de bunları bilirsek herhalde yeterli. Sülük de bu grupta. Onu da yine aklıma gelmişken ekleyeyim. Toprak solucanıyla aynı gruptadır sülük.